Harun Reşit savaşta esir aldığı düşman generaline diyor ki, senin hayatını bağışlayacağım ama bir şartım var. Kadınlar hayatta en çok ne ister? Bunu söylersen bana hayatını bağışlayacağım sana, senin ve ben bunu bilmek istiyorum diyor. Bunun üzerine tamam diyor adam, çıkıyor, araştırıyor. Bu soruyu kim bilebilir, kim bilebilir, kim bilebilir? İşte filanca dağın orada büyücü bir kadın var. Ona gidersen bu sorunun cevabı onda vardır diyorlar. Dağ tepe gidiyor, aşılmaz dağları, aşılmaz nehirleri aşıyor ve gidiyor oraya, kadını buluyor. Diyor ki, kadınlar en çok ne ister? Bunun cevabı sende varmış. Hayatım buna bağlı. Anlatır mısın? Bana da söyler misin diyor. Kadın diyor ki tamam söylerim ama benim de bir şartım var. Benimle evleneceksin. Peki diyor, çünkü ucunda kellesi var. Diyor ki kadınlar en çok e, fikrinin öğrenilmesini, kendi karar vermeyi ister diyor. Hemen gidiyor Harun Reşit'e, koşuyor. Diyor ki, soruyor Harun Reşit, neymiş diyor, kadınlar ne ister, öğrendin mi diyor. Evet diyor, kadınlar özgür iradeleriyle karar vermek ve hareket etmek isterler diyor. Peki diyor, Harun Reşit generali serbest bırakıyor. Sonra tabii söz verdi, evlenecek büyücüyle. Büyücü de nasıl çirkin, nasıl çirkin bir kadın. Gidiyor işte, evleniyorlar. Gerdek gecesi generalle diyor ki kız, gelin bak diyor, ben günün yarısında böyle çirkin oluyorum. Ama günün diğer yarısında da güzeller güzeli bir kadın oluyorum. Sen hangisini tercih edersin? Senin yanındayken mi güzel olayım, senin olmadığın zamanlarda mı güzel olayım diyor. Harun Reşit öğrendi ya kadınların özgür iradeleriyle hareket etmek istediklerini. Bilmiyorum hayatım, sen bilirsin diyor. Ve ondan sonra kadın hayatını hep güzel bir kadın olarak geçiriyor. Yani aslında kadınlar kendileri karar verebilmeyi isterler.